Merhaba hocam, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba e, Tuğçe Hocam. E, ben işletme bölümünden öğretim üyesi Doçent Doktor Murat Taha Bilişik.
Ee, bugün sizlerle yapay zeka hakkında e, konuşacağız, bilgi edineceğiz. Bizi bu konu hakkında biraz bilgilendirebilir misiniz hocam?
Tabii, çok teşekkür ederim Tuğçe. E, yapay zeka e, insana özgü olan algılama, öğrenme, düşünme, çıkarımsada, çıkarımsama yapma, e, fikir üretme, e, sorunlara çözüm bulma, karar verme gibi bilişsel fonksiyonları ve otonom e, bir takım davranışları sergileyen yapay bir işletim sistemidir.
Tamam. Peki yapay zekanın tarihi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii yapay zekanın tarihine bakacak olursak aslında yapay zekanın babası olarak Alan Turing görülüyor. Kendisi zaten ilk modern bilgisayarı da planlayan ve kurgulayan kişi. Peki nasıl doğuyor? Şöyle, Enigma diye bir film var. Bu arada o filmi çok izlemenizi tavsiye ederim. Alman birlikleriyle İngiliz birlikleri İkinci Dünya Savaşı içerisinde ve Alman birliklerinin birbirleriyle iletişim için kullandıkları bir şifreleme sistemi var. Bu şifreleme sistemini çözmede e, acaba nasıl çözebiliriz diye çalışmalar gerçekleştiriliyor. Alan Turing bu konuda e, bu ekipte öncü rol oynuyor. Acaba diyor ki bu şifreleme sistemini çözebilecek bir makine yapabilir miyiz? Ve bu buradan da e, yola çıkarak acaba düşünebilen ve çözüm üretebilen bir makine olabilir mi? Yaklaşımı altıyla, yap, yaklaşımıyla yapay zekanın başladığını söyleyebilirim.
Teşekkürler hocam. Peki e, endüstrileri baz alırsak yapay zeka günümüzde hangi endüstrilerde uygulanmakta?
Tabii şimdi yapay zeka biraz önce belirtmiş olduğum tarihten itibaren başlıyor. Şu anda söylemem şunu gerekiyor ki elli milyar dolarlık bir pazara sahip. Neredeyse bizim gayri safi hasılamıza yakın bir pazar büyüklüğü var, dünya pazarı. Ve iki bin otuzda on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir pazardan söz ediliyor, yapay zeka pazarından. E, tabii biz aslında yapay zekayı kullanıyoruz. E, hangi alanlarda kullanıyoruz şu anda? Mesela kendi evimizde aslında mesela e, eğlence sistemi olarak kullanmış olduğumuz e, multimedya programları, mesela sizin izlemiş olduğunuz hangi e, filmleri daha çok sevdiğinizi algılıyor e, ve buna yönelik olarak bir sonraki film önerisi olarak size diyor ki işte şu filmi izleyin. Siz çünkü western seviyorsunuz, aksiyon seviyorsunuz. Onu öğreniyor ve size önerilerde bulunuyor.
E, eğlence sektöründe. Onun dışında mesela e, biz eğitim sektöründe artık kullanıldığını görüyoruz. Mesela siz bir teste giriyorsunuz ve bunun sonucunda işte bir takım sorulara cevap veriyorsunuz. Nerede daha fazla açığınız var, eksiğiniz var? Bunu öğreniyor ve size bir eğitim önerisinde bulunuyor. Yani diyor ki sizin bak işte şu konuda e, eksikleriniz var, size şu çalışma setlerini öneriyoruz diyor. E, bunun dışında e, nerelerde kullanıyoruz? Mesela e, bir Tabii alışverişte mesela e, şu anda mesela e, kullanılan e, hazır kasa sistemleri var, ödeme.
Alışveriş örnek verebilir miyiz hocam mesela?
E, siz ödemenizi bu sistemleri kullanarak yapıyorsunuz. Kendiniz kuyruğa girmeden e, ödemenizi yapabiliyorsunuz. Parakendecilik, parakendilik sektöründe özellikle talep tahmininde, fiyat optimizasyonunda kullanılıyor. Üretim mesela e, arkamızda da hemen <laughs> bulunuyor üretim bir şey örneği. Artık robotlar kullanılıyor. Nasıl? Ee, insanın yapmış olduğu e, davranışları siz bir robota öğretiyorsunuz ve o robotlar üretimi otomasyon, robotik otomasyon dediğimiz sistemler vasıtasıyla gerçekleştiriyor. Bu peki ne işe yarıyor? Daha verimli, daha doğru, e, daha az kaynak israfıyla yapılan üretimleri beraberinde getiriyor. Birçok alanda kullanıyoruz dediğim, mesela evlerde kullanıyoruz. Mesela ütüler, e, çamaşırın e, şeyini algılıyor, kırışıklık derecesini ona göre otomatik olarak buhar püskürtüyor. E, bulaşık makineleri mesela, tek bir tuşu var mesela bir bulaşık makinesinin, marka vermeyeceğim. E, bulaşığın kirlilik derecesini sensör vasıtasıyla algılıyor ve ona göre e, bulaşık e, yıkama e, şeyini, e, fonksiyonunu gerçekleştiriyor otomatik olarak. Mesela yeni araçlar artık hani sürücüsüz araç sistemi diyoruz ya, yolun yapısını öğrenme, yapay zeka ile ve ona göre sürücüsüz araç sistemleri. Yine araç destek sistemleri, mesela e, işte tünele giriyorsunuz, algılıyor tünele girildiğini, siz yakmadan kendi otomatik far sistemini çalıştırıyor. Yağmur şiddetli yağınca şiddetli yağmur olduğunu algılıyor, işte sensörü, siliciyi e, hızlı çalıştırıyor. Az yağmurda daha yavaş şiddetli çalıştırıyor. Siz dokunmuyorsunuz, o kendi karar veriyor. Tıp mesela e, M R sistemleri. Siz kanserli bir hücreyi öğretiyorsunuz, öğreniyor ve öğrendikten sonra artık bir uzmandan daha iyi kanserli hücreyi tanıyor, teşhis ediyor ve yüzde doksan dokuz nokta dokuz doğru teşhisle bir doktorun yerine geçebiliyor. E, dolayısıyla artık yani bu sistemleri aslında kullanıyoruz, e, farkındayız ama giderek de artacak. Mesela temizlik sistemleri var evlerde kullandığımız basit robotlar. E, evin yapısını, şeklini tarıyor, algılıyor, ölçüyor ve ona göre en mükemmel optimizasyonlu bir temizlik şeyi sunuyor, size öneriyor. Yakın gelecekte öyle bir duruma gelecek ki artık biz e, Robotları mesela çizgi filmlerde olur ya, hani izliyoruz bilim kurgu filmlerinde. Biz komut vereceğiz, diyeceğiz ki bulaşık işi, sesimizi tanıyacak ve ona gidecek, göre gidecek, kendi bulaşığı yıkayacak, çamaşır yıkayacak, <laughs> ütüyü yapacak. Böyle günler bizi çok yakında bekliyor, gelecek. Bunun dışında tabii yine birçok alanda, sektörde, burada ifade edemeyeceğim yani birçok alanı var. Kullanıyor ve kullanılacak.
Evet hocam. Son zamanlarda zaten Çin'de de sürücüsüz dolmuşlar devreye girmiş, yapay zeka ile çalışan. Onlar da e, gördüğümüz kadarıyla bayağı uzun bir süreçte e, hayatımıza girecek. Böylece birçok alanda da her şeye çözüm yolu bulmuş olacağız.
Evet.
Yapay zeka hakkında bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.